Allah belanı vermesin. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir günlük olaylar bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gider. Eğer videoyu beğenirseniz kanala abone olup ve videoda like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
C'est cent vingt-cinq ça.
cent vingt-cinq.
Permis voiture, on peut avec ça.
Ouais.
Ça, ça va, mais ça n'habite pas, mais j'ai peur un peu.
Adaya bak be. Bundan istiyormuş. Böyle bir şey istiyorum dedi. Oo, bu bisikletçi ne yapıyor lan? Adam var ya, ölmeye çok meraklı herhalde. Ölmek için uğraşıyor. Oo. Ölmek için uğraşıyor. Adam bisikleti satılıkmış ha. Vallahi dayı sen onu sat, yoksa var ya o bisikletle çok yaşamazsın. Hani buradaki Türkiye'deki izleyicilere çok şey gelebilir, normal gelebilir böyle şeyler de aslında değil. Abi bisikletin kırmızı ışığı geçmesi bile burada yüz elli euro cezası var. Adam bak kırmızı ışığı geçti, sağ sola bakmadı galiba, bak tam yanlış, bir de araba geliyordu. Bak, kam-, şu önümdeki kamyonet gibi bir şey geliyordu. Sağ sola bakmadan çıktı adam. Bir de o yuvarlakta hemen yuvarlağı çizmeden her şeyden geçti. Hani bu, bu çok büyük hata bunlar ya. Hani buraya göre, anladın mı? Türkiye'de böyle adamlar bir şey demez de buraya göre bunların cezası var. Bisikletçi olsam bile. Adamın çocuğu ya. Tam yol senin, geç de ne bileyim. Ya dur ya geç, hani ortalıkta şey yapma. Özür diledi, tamam, sıkıntı yok. Bak yanımdaki adam telefonla uğraşıyor, tamam mı? Gaz vereceğim. Bakalım adam anı tepki verecek mi, yeşil yandı sanacak. Aa geçti. Olsun, şimdi yaparız. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum.
Neyse olmadı. Daha yavaş git. Yo dayı çok hızlı gidiyoruz ya. on dokuzda gidiyoruz, daha yavaş. Daha yavaş. Olsaydı iyiydi, egzozumuz yok. otuzda gidersin, otuz iki ile gidersin de yirmi üçte gitmezsin. Evet arkadaşlar, bizim burada böyle şehir içi otuz. Aha. Bazı yollar elli ama çoğu yollar otuz. Gördüğünüz mü yerde yazıyor zaten otuz diye, zon otuz diye. Ben otuza gidiyorum. Ve bazen bak. Bazen değil lan, hatta çoğunlukla var ya, bisikletçiler seni geçiyor. Ha, araba olsam bile, araba motor olsam fark etmiyor. Bisikletçilerin götünde plaka yok ya. Bizim götümüzde plaka var ya. Bisikletçiler geçiyor seni. Bildiğin geçiyor adamlar ya. Onlarda sıkıntı yok. Ama bak şu an biraz bayır yukarı ya. O yüzden bisikletçiler bile zorlanıyor biraz bak. Bu yavaş yavaş gidiyor. Bu da bisikleti gezdiriyor. <laughs> Elinden tutmuş bisikleti gezdiriyor adam. <laughs> Adam teker, çocuk teker yap dedi ya. Yapsaydık bir teker ne olacak? Ha? Gerçi ben tekerci değilim ya, teker pek aram yok tekerle. Motorda en sevdiğim olay ne biliyor musun? Böyle çift şeritli yol olacak. İki gidiş iki geliş. O yollarda mesela hem solda hem sağda arabalar olacak, tamam mı? Sen de ortada bomboş olacak. Ortada çizgiden bir basacaksın böyle. Şu an ekrana geliyor zaten, izleyin. Anladın mı? Bak bu şekilde var ya, en zevk aldığım şey bu benim. En zevk aldığım şey. İki yanın trafik, sen ortadasın, çat diye bir basıyorsun. Bir de bazen şöyle şöyle kaçıyorsun ya. En zevk aldığım motordan olaylardan birisi bu. Geç geç. Yo vallahi geç. Geç geç. Önemli değil hadi. Dayıya kimse yol vermiyor lan. Var ya buradaki insanları ben aradığın s- Bırakın dayı bir geçsin bir ya. Ne aceleniz var, saygınız da mı yok?
Ana adam kovalıyorlar. Adam kovalıyorlar. Bak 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 bak. Ana bir şey oldu. Vallahi bir şey olmuş. Aksiyonun ortasındayız ama çok uzaktayız. Hadi yeşil yansın hemen dönelim. Bak bunlar da izliyor. Birini yakalamışlar, diğeri de kaçıyordu, koşuyordu. Oo, polis el freni bir çekti, bir kaydırdı. Diğeri indi, koştu filan. Bak yine polis geldi. Abi iki kişiler lan, sakin ol. Dönüyor mu öyle? Tutmuşlar bak burada bir adamı. Kaç, kaç polis var lan? beş mi altı mı? Bak burayı görmedik. Burada bak adam kaçtı dediler bak. Soruyorlar. Mevzu var. Burayı kapatmışlar hemen. Burada bir yerde... Aa dur. Geri geri geliyorlar. Aha mevzu orada. Bak tutuyorlar adamı, daha yeni yakalamışlar. Beş polis de buraya gelmiş. Olay ya, gördün mü olayı? Hayatımda ikinci sefer oldu ya bu olay. Vallahi billahi ikinci sefer oluyor böyle kovalamaca gördüm. Bir kere de bizim mahallede olmuştu böyle adam, iki adam mı? Üç adam mı? İki adam galiba. Bizim evin yanında süpermarket var. Oraya girmişler tam mı silahlarla? Tam soyacaklar orayı. Soyup kaçıyorlar. Biri kaçıyor, birini diğerini mahallede yakalıyor. Anasını s**. Adam bayıltıyorlar. Annem falan gitti, adama daha su veriyor lan, bırak. Adam silahla soyguna girmiş. Annem daha adama su verip ayıltmaya çalışıyor. <laughs> Ay, bırak anne dedim, ne yaparsa yapsın polis geliyor dedim. Ya yazık diyor. Burada da işte böyle bir olay ama mevzu ne anlamadım. Yalnız ikisi de şey siyahi. O yüzden bir kavga şeyi yoktur. Kesin bir soygun olabilir. Çünkü bir tane mağazanın önünde durdurmuşlar. O yüzden büyük bir ihtimal soygun yani. Galiba, bilmiyorum. Bak orada mağazanın önündeler. Mağazaya mı girmeye çalıştılar? Ne yaptılar hiç? Bir fikrim yok. Neyse. Aksiyon dolu günler. Şey olsaydı güzeldi ya. Düşünsene adam bana doğru kaçıyor. Adamı ben yakalıyorum falan, tutuyorum adamı, polise teslim ediyorum. Sonra alıyorlar beni, eskort yapıyorlar şeye kadar. Karakola kadar ifade vermek için. O manyak olurdu ha. Biliyor musun?
Bir tane Fransız motovlogörün öyle bir videosu vardı. Araba adama çarpıyor. Sonra kaçmaya başlıyor. Bu işte bizim motovlogger görüyor bunu. Ben de kırmızı yakalandım bu arada. Sonra işte bayağı Paris'in ortasında adam kovalıyor motorla. Kırmızı ışıklardan geçerken falan özür dilerim kırmızı ışık diyerek geçiyor adam. Sonra iki tane Yunus polis buluyor. Motorcu polis buluyor. Onlara söylüyor hemen. Onlar da yakalıyor. Keşke öyle olsaydı ya. Ha düşünsene adamı yakalıyorum veya yakalatıyorum. Bir şey oluyor hani. Öf. Çok heveslendi, filmlerde de oluyor ya. Türkiye'de bu ceza var mı bilmiyorum ama e, burada galiba bak duyduğuma göre böyle bir ceza varmış. Hani bir şey olmadı diyelim, tamam sen bir şey yapmadın, polis seni, sana geliyor. Sen diyorsun keyfine kaçayım dur aksiyon olsun. Kaçıyorsun, polis seni yakalasa bile ceza yiyorsun. Polisi meşgul ettin diye, anladım. Bayağı yüksek bir miktar dediler. iki yüz euro falan dediler. Peşinizden polisi kovalatacaksanız eğer önce araştırın bunları, ondan sonra kovalatın. Çünkü yakalandığınız, yakalandığınızda cidden böyle bir ceza yiyebilirsiniz hani. Keyfine kaçayım diye. Fuhu. Eğlendim. Hoppa.